Oğlum mermi bak, bak senin için A V M'yi de kullanmıyorum. Ses de ver oğlum, tamam. Ciddi ciddi V S atıyoruz da. Alayım ya. Abi mermi tutmuyor. Vallahi mermi.
Oo.
Hadi kardeşim. Arkadaşlar ciddi V S sonuçta. Her şey yapmak lazım kazanmak için. E, evet.
O ne?
Allah'a bak. Lan oğlum. Iy. Kanka bu evde. Aga.
Güzeldi. Geliyorsun şu an büyük ihtimalle.
Hayır oğlum, kendi base'imden çıktım. Göte.
Herkese selamlar, ben Sponzy. Bugün sizlerle birlikte yanımda Yasin abi var. Onunla V S atacağız. Hem S K S ya da kütüphane olabilir bilmiyorum ama M dört kaymasızı kesin atacağız. Gayet güzel çekişmeli bir V S olacak. Belki de iddialı olabilir. Onu da şimdi Yasin abiyle konuşacağım bu arada. Onun da sesini şimdiden açıp geliyorum. Tamamdır.
Sesim zaten açık amına.
Ne bileyim abi, nasıl oldu o ya o?
<laughs> Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Ee, V S atmak istiyordu. Ki biz şu ana kadar hiç V S atmadık. Şöyle bir şey yapacağız. İlk V S direkt ambarda olacak. M dört V S'si atacağız. Ee, iki V S'ye de bölebiliriz. Tek V S de olabilir. Ama ee, o senin tercihine kalmış. İstersen iki V S yapabilirsin. İstersen tek V S. Benim sana tercihim şu.
Tamamdır.
Bence iki tane V S yap. Çünkü M dört'ü eline vereceğim. He dersin abi benim bir şansım olsun.
Allah Allah.
Kütüphanede de alabilirim belki yaparsan. Okey, kütüphaneye ben okeyim. Kütüphanede çok kötüyüm çünkü.
Kütüphanede ben de kötüyüm. <laughs> Evet, ben her türlü kaybediyorum.
Al işte ama. <laughs> Ama bu arkadaşlar normal öyle hani V S attık bitti olayı yok. Şöyle yemin ediyorum. Bak bu videonun direkt girişinde yemin ediyorum. Eğer M dört V S'sinde yenilir isen seni direkt klandan atıyorum.
Evet.
Direkt ekipten atıyorum. Nerede? Klan zaten benim değil mi amına?
Hayda.
Bilgi nerede? Heh, buradasın. Direkt şöyle klandan at, bitti.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Bu kadar. Heh, o yüzden dur daha şu an değil oğlum, V S atmadık.
Atıldım yani şimdi, dur ya.
Belki yenileceğim ki öyle bir ihtimal yok, çaktırmayın. <laughs> Şimdiden sizden ricam arkadaşlar, hala like atmadıysanız seri bir şekilde like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Oğlum bunları senin söylemen lazım. Ben niye söylüyorum ama?
Misafir sensin, bir şey yap ya, ben istiyorum, atmıyorlar zaten.
Piçe bak ya.
Bir sen iste bakayım.
<laughs> Tamam istedim. <laughs> Like'ları siz abanırsınız arkadaşlar.
Tamamdır.
Biz serisinden bir ambarı kuralım. Dediğim gibi yemin ediyorum yenilirse direkt klandan finish.
Sıkıntı arkadaşlar, sıkıntı. Biz hemen bir V S'mizi atalım gelelim.
Arkadaşlar ambar maçımız başladı. M dört kaymasız. Bak gene bir şansım var çünkü M dört oynuyorum. S K S oynamıyorum.
Evet.
Her türlü alman lazım. Her türlü. Dediğim gibi Elodog modunu aç, pus, ne yapıyorsan yap, sana kalmış. Sonuçta V S bu. İşin sonucunda yenilirsen, abi bir dakika benim kaymam açık kalmış.
Tamam.
Yenilirsen ekipten atılacaksın. Yenersen yöneticilik. Bak bunu da daha yeni söylüyorum. Ee, iyi, iyi, iyi.
Evet.
Evet. Evet, güzel, güzel. Gayet iyi. Şuradan hemen kapattım. Böyle baba baba. Tipe bak. Kardeşim sen fazla hopluyorsun zıplıyorsun ha. Şşş, alo.
Evet.
Tamam.
Çekirge gibiyiz ya.
Tabi tabi yenilince de göreceğim. Abi şu huyundan vazgeç artık ya.
Yok.
Yok.
Yok ki.
Abi normalde V S böyle mi atılır oğlum? Gel şu aşağı in aşağı.
Aşağı mı? Dur ineyim. Abi ooo haini gördünüz arkadaşlar bu arada.
Yemin ederim var ya.
Bu arada.
Sen var ya ne göt veren adamsın lan. Vallahi. <laughs> Oğlum direkt çıksaydın ya. Ah vallahi gördüm. Lan.
One hour later.
Heh, ne oldu lan, bir dakika dur.
Ne oldu?
Evet tamam geldim, kayıt durdu, bir şeyler oldu.
Baskın mı yedin? Tamam go go.
Yok yok baskı. Evet arkadaşlar bir sıkıntı oldu hemen, Allah gelmiş bile.
Oğlum. Tamam. iki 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 iki.
Sıkıntı.
Yo devam et devam et. Bak senin için A V M'yi de kullanmıyorum. Ses de ver oğlum tamam.
Demek ki ortadasın.
Ciddi ciddi V S atıyoruz da ses de ver yani.
Oy. Tamamdır tamamdır. Heyecandan unutuyorum bu arada.
Bu nedir kardeşim ya?
Heh, sesimizi de verdik.
Bir de benim bu bilgisayar niye çok kasmaya başladı? Ben de bir ağlayayım ya. Abi mermi tutmuyor. Vallahi mermi tutmuyor.
Oo mermi atamıyorum ki.
Kur'an çarpsın mermi tutmuyor. Vallahi bak. Lan oğlum. Iy. Kanka bu M dört çok kötü ya bu arada.
Allah Allah.
Aa. Bak hele Allah'ın işine.
Nasıl bahane?
Oğlum mermi bak, eğim üstünde mermi gitmiyor. Kur'an çarpsın. beş üç. Ben buradan comeback yapıştırırım.
Nereden sıkıyor?
Abi ben. Ne yapıyorsun oğlum, orada mıyım?
Evet.
Oy canım yok, canım yok.
İşte fake atıyorum.
Oy bile. Oy bile.
Nasıl canı yok?
Oy bile biliyor musun lan oy bile?
Yok.
Ananı.
Evet, güzeldi.
Aga. Aga ne oluyor aga? Carl paslanmış ya.
Eskiden olsa ipe dizerdi.
Yo, ben cam basacağım, cam basacağım.
Rushlarım ki.
Rush'la.
Allah kahretsin.
<laughs> Güzel, güzel, güzel. Arkadaşlar ciddi V S sonuçta. Her şey yapmak lazım kazanmak için. E, evet.
O neydi?
Sonuçta her şey yapmak lazım kazanmak için. E, evet.
O neydi?
Her şey yapmak lazım kazanmak için. Ha, M dört kötü bu arada. Vallahi aramızda kalsın ama. Harbiden kötü.
Aramızda kalsın, kazanıyoruz.
Bayağı kazanıyoruz. Hadi kardeşim.
Çıkmadı. Evet.
Oğlum ne yaptın lan öyle? Benim mermiler niye gitmiyor? Niye niye?
Bir kayıt kontrolü, kayıt açık, tamamdır, sıkıntı yok. Sıkıntı çıkmasın arkadaşlar, önemli.
Devam et. Devam et.
Sonuçta yeniyoruz.
<laughs> Ne götelek adamsın lan. Oy oy oy. Ne yapıyorsun oğlum? Niye beni hala orada bekliyorsun? Abi yetişemedin hızıma. Gene nereye çıktın? Allah'ın belası. Ne yapıyorsun?
Alo. Dur lan, dur dur.
Ne oldu?
Yine ses kayıt duruyor arada böyle. Heh.
Neyse ben hazır o kadar hasar vurmuşken.
Avantajlı ya.
Ha? Ha?
seksen altı.
Oh, yedi yedi.
Sıkıntı.
yedi yedi. Tamam, ısındım ben ya. Yavaştan başlayabiliriz.
Arkadaşlar ben de soğuyorum böyle dediği için. Ama oyundan.
Abi.
<laughs>
Abi. Hadi lan.
Abi ben orada değilim ki.
Tamam gördüm.
Zıpla oradan. Hop.
Yok.
Yok. Evet. Aa! <laughs>
Oğlum Allah belanı vermesin lan.
<laughs>
Aa, çok kötü.
İkimiz de çok kötüydük.
Lan oğlum.
Çaktırma, ben daha kötüyüm.
Ufak bir fake.
Evet.
Sağdan bekliyordun değil mi? Yer mi oğlum Anadolu çocuğu?
Arkadaşlar sınırım kılığına atıldık.
Vallahi dokuz yedi. Bak kardeşim. Kütüphaneye bile gerek kalmaz, ben sana söyleyeyim.
Şöyle bir şey yapacağım.
Al işte gene başladık.
Bunlar sponsor taktik.
Hadi.
Abi sen de göster, böyle olmuyor ya.
Hay alem.
Bizim de bir TikTok çıksın ya.
Ya gel sana TikTok çıkartayım. Ananı. <laughs> Ananı.
Evet.
İyi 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 güzel. Oy.
sekiz dokuz sekiz bir fark var.
Oğlum bu M dört çok değişik ya.
Baskın yedim anne, bir dakika ya.
Bas, baskın mı yedin? <laughs> Anne!
Anne.
Yok val bir de drop shot atıyor ananı avradını.
Güzeldi.
bir ve birde drop shot kardeşim.
Ne yapayım ha? Gel face to face.
Hadi gel. Hadi. Face to face'i üç yüz metre ileriden atacağız galiba. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Evet. Oy.
E oğlum.
Bu arada sıkıntı. Öldüm ki ben.
Abi ben bu M dörtten cidden bir bok anlamıyorum lan. Bu M dört niye böyle?
Kör oluyor musun bu şeyden? Vurma efektinden?
Ya bu oluyorum, oluyorum. Sen bunda oluyor mu?
Yok.
Sen bunda oluyor mu?
Yok.
Öldüm amına.
Evet.
Allah Allah. Ne yapıyorsun oğlum? Ne? Oğlum keşke şu buzunu alabilsem ya.
Yeniledim de yok olmadı.
Acaba yüklük değiştirsem, beklesene be. Savaştayken değiştiremiyorum. Ananı avradını.
Ah lan.
Verdim sesi.
Ben de verdim. Soldasın. Gördüm seni.
Allah Allah.
Bu arada yani çok da kör, aynen.
Abi kaç tane vuracağım? yüz on yedi mi?
Bu arada canım yok. Çok da kör olmuyorum ama yine ekranımda bir şeyler parlıyor.
Yok kanka bu çok boktan ya. Şunu değiştirebilsem mükemmel olacak da. Sen şuradan çık.
Ah! Öldün diye saldım.
Bir dakika.
<laughs>
<laughs> Bir dakika. Tamam. <laughs> Bir dakika. Cidden bir dakika. Oy.
Oy.
H S attım bile anlamadım ha. Allah çarpsın bak. Nasıl H S gitti? Ne oldu? Oha canım yok. Ne yaptın lan?
Nasıl canı yok? Abi canım yok dedikten sonra bu arada <laughs> yine kaçıyor.
Ne yapıyorsun lan? Neyle geliyorsun?
<laughs> Ya ama böyle <laughs> olmaz ki.
<laughs> Oğlum niye vurmadım ben ilk başta? Görmedin mi?
Allah kahretmesin.
Ya şimdi niye o kadar uzun sürdü?
Yine bir oyun donması oldu.
Oh on dört on dört.
Evet, evet. on dört on dört.
Çek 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 çek. Kaç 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 kaç. Berabere kalırsak hiçbir şey zaten.
Aynen. Arkadaşlar bu çok önemli bu fight benim için.
Tamam. Oğlum orada ne yapıyorsun? E,
Göstermem ki bu arada. Ben de göstermem ki.
e ben de göstermem. Kör oldum mu lan delikanlı gibi?
E tamam böyle olsun.
Vay push.
Göstermem bu arada. <laughs> Arkadaşlar ben base'e gidiyorum bu arada.
Pek inandırıcı gelmiyor senin base muhabbetin de. Neredesin? Oğlum. Neyse gene iyisin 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 iyisin.
Evet. Tamamdır.
Son oğlum.
En azından klandan atamadık.
Aynen en azından yöneticilik vermedim. Güzel güzel. Olur öyle şeyler.
Evet, ilk V S'miz berabere bitti on dört on dört. Şimdiki V S'miz ne olsun? Kütüphane mi yoksa başka bir silah mı olsun yine envanterde?
Kütüphane. Kütüphane bence. Vallahi kütüphane sarar.
Kütüphane sarar mı? O zaman biz kütüphane maçına geçelim. İyi seyirler. Evet, kütüphaneye geçtik. Bakalım kim kazanacak bunu. Burada bir kazanan olmak zorunda diyebiliyorum ama süre biterse tabii ki yine berabere bitecek.
E tabi. En kötü tava atamazsak şey yapalım.
Bakalım.
En yüksek sayıyı alan kazansın. Bu arada kütüphaneyi alan kazanıyor ha ona göre.
Efendim ses gitti.
Oğlum kütüphaneyi alan kazanıyor ona göre oyna.
Aynen tamamdır. Ama bu sefer klanına atılma şey var mı?
Var oğlum var zaten. Yani dedik ya iki versus.
Hayda.
Allah Allah. Bu ne kardeşim? Hadi oğlum. Heh tamam.
İyiydi iyiydi.
Güzel. bir sıfır. bir sıfır. Sen şurada bir domaltayım da sen gör.
Yuh be, yuh be abi be. Yuh be abicim be.
Şimdi alttan dolaşacaksın değil mi? Allah'ım yarabbim.
Abi orada doğdum, ne yapayım? O
Abi tam göt ya. Vallahi var ya.
üç V S gitti bu arada.
Ya H S'sine sokayım oğlum. Niye arkadan geldi?
E sen de arkadan geliyorsun şu an büyük ihtimalle.
Hayır oğlum kendi base'imden çıktım.
E sen de arkadan geliyorsun şu an büyük ihtimalle.
Hayır oğlum kendi base'imden çıktım. Göte bak.
<laughs>
Utanmasa bizi yalancı çıkaracak.
Geliyor.
Aşağıdasın.
Hayır oğlum geldim. Aşağı atıyor beni.
<laughs>
Allahümme salli ala seyyidina. Gel buraya gel. Heh, tamam.
Hayda.
Şimdi sen var ya sıçtın sıvadın, bekle. Bekle şimdi. Oğlum bu niye bu kadar hızlı ateş ediyormuş lan? Oğlum silahın oğlum silah eğim çevirmiyor lan.
Çok kaldım.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum?
Ölüyorsun.
Bu arada tahtalardan ölmedin.
Aa, kardeşim. Bu ne? Niye bahane sayıyorsun bana?
Gerçekler abi, bahane değil.
Beklesene.
Öldüm ki.
Abi. Aa! Nasıl ense gitmez oğlum?
Bir taktik deniyorum hemen.
Ne taktiğim?
Evet, inşallah tutar. Tutacağını düşünüyorum.
Hadi.
Aha, yine kayıt durdu, açtım.
Ananı ananı. Bekle. Of. Uçanzi kaçanzi.
Oha.
Güzel. Orada biz niye öyle bekledik lan?
Abi ben bir taktik yapıyordum.
O Allah belanı verme.
Orada çok güzel esat. Allah kahretmesin.
Hadi oğlum, hadi oğlum, erkeğim benim, hadi.
Göstermem ki. Çıkmayacağım ki.
Çıkmayacağım ki, çıkmayacağım ki.
Sana oğlum.
Allah kahretmesin.
Bir yok oldun sanki.
Bir tık.
He.
Ucundan ama şöyle.
Hadi oğlum seri oyna lan. Yo bunu da alamam kanka. Bu M dört ayrı bir şey ya. Şunu alayım da seni bir atayım ya. Zaten yeni bir...
Oy.
Oğlum. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Kanka o şeyler yüzünden mermi gitmedi.
<laughs> Bu bahane bir yerden tanıdık geldi. Of.
Erkek adam bahane üretmez aslan.
Abi.
<laughs>
<laughs>
Ne oldu oğlum? Allah Allah.
Oy.
Ay.
Oy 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 oy. İyiydi bu.
Kayıt durdu. Açtım.
Nereden geliyorsun?
Normal base'den geliyorum dümdüz. Şimdi çıkıp bir yerden...
Tamam.
Ya bir yere pusmuş çok belli ya.
Yok lan. Lan niye pusayım? Koskoca mikteyim am.
<laughs>
Hadi oğlum yeniliyorsun ha. Son dört buçuk dakika.
Sıkıntı. Evet. Hızlı olmam lazım.
Am ya oğlum. Ben de hala aşağı bakıyorum ya. Korumam var korumam.
Ölümsüzlük.
Alo. Aa.
Evet, sıkıntı. Şimdi burada ne yapılır arkadaşlar? Hemen öğretiyorum size. Geri hop fake attı, hop fake attı. Bak geldiniz. Hop can azalttınız. Hop hop.
Lan oğlum.
<laughs>
Manyak la bu çocuk. Allah Allah. Öyle mi olmuş?
Eee mermi geçeceğim mi hani?
Ee, ee oğlum. Ay.
Arkadaşlar.
Ay. Ben biraz süre oynayayım ya. Ben birazcık süre oynayayım. Ya ben biraz süre oynayayım ya.
Abi pompalı yok değil mi elinde?
Tamam ben ya son üç dakika.
<laughs>
Son üç dakika.
Tamam artık tabancalara geçtim bu arada.
Umurum dışısın kardeşim, devam et. Oh be, alıyordum he. yetmiş üç vurmuşum. Geldim.
Bu arada
Ne var elinde? Mini mi? Siktir ya.
yo.
Mini var oğlum. Kandıramazsın beni.
Five minutes later.
Heh, tamam geldim. Hayda.
Go, devam. Devam, devam, devam. Tam kayıt niye açılıp kapanıyor lan sürekli?
Arkadaşlar benim abi ya Nvidia'nın şeyinde öyle oluyor. O B S'ten de alamıyorum. Şey çok kötü oluyor kayıt.
Anladım.
Oğlum bu neymiş lan böyle? Mermi bitti. Mermin mermin. Sana bir şey sıçtın zaten la. Vallahi sıçtın bu arada.
Bana da öyle geldi.
Allah belanı. Neye geçtin? A V M mi?
Yo.
Tamam bunu da geçersin. Ondan sonrası cacık.
Marked a location.
Iiii. Vuruş yapsana, vuruş. Vuruş yap bakayım.
Vuruş mu yapayım?
Oy.
Vuruş mu yapayım?
Oy. Güzel.
İyiydi, iyiydi, iyiydi.
Bunları da biz mi öğretelim kardeşim ya?
Bu çok sıkıntı oldu.
Aha sıçtın, sıçtın, sıçtı. Tamam.
Hayda. Bir buçuk dakikada çok hızlı olmam lazım.
Bir buçuk dakika. Her türlü, her türlü yenerim ki. Ben bir kendi base'ime kaçayım. Tamam. Nerede bu enayi? Aha geliyor.
Gel gel.
Ananı sikeyim. Kulaklığın şarjı gitti.
<laughs> Yapma. Ya.
Ananı sikeyim. Sesim gi- Oğlum oyunun sesi yok şu an. Allah çarpsın.
<laughs>
Oyunun sesi yok ama devam edebilirim. Devam edebilirim.
Senin base'deyim.
Ananı sikeyim. O neymiş? Tam tabanca sıçtın.
Son üç.
elli saniye. Gelmem ki. Gelmem ki. Base'deyim, bekliyorum. He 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 sıçtın.
Ay.
<laughs> Uuu, bekle şu oyunun sesini halledeceğim. Arkadaşlar V S'leri bitirdik. E tabi artık sonuca gelmek lazım. O kadar yemin ettik. E, kütüphaneyi kazandığım için bir sıfır kazanmış sayıyorum. Zaten Ammar'da berabere kalmıştık. Hemen klan yerine geliyoruz. Kardeşim söylemek istediğin son bir sözün var mı?
Elveda.
<laughs>
Sizi çok öz... <laughs> Ne diyor?
Kardeşim elvedalık bir durum yok. İddiaydı, kaybettin. Siktir git. Bu kadar basit. Allah Allah. Tamam. İyi. Bakayım çıktı mı? Ha, ismini de değiştirirsin artık. Ee, ha, tamam mı?
Tamamdır abi.
Hadi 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 kaybol. Siktir hadi.
Takım nasıl?
Atayım mı? Hadi siktir. Yap video sonunu yap.
Tamamdır. Arkadaşlar videomuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Bay bay.